Efendim tekrar birlikteyiz. YouTube'da da yayındayız. Galatasaray Adana Demirspor maçının ilk yarısı sıfır sıfır sona erdi. Bir kere şimdi tabii detayları konuşacağız ama çok çok keyifli bir ilk yarı izledik. Yani onu söyleyeyim önce. Yani ben bu kırk beş dakika nasıl geçti anlamadım. Ha, Galatasaray'ın net bir pozisyonu var mı bu kırk beş dakikada? Bu kadar maç keyifli olmasına rağmen yok. Adana Demirspor'un iki topu direkten döndü.
Direkten döndü, evet.
Direkten dışarı, direkten dışarı çıktı. Dolayısıyla e, İbrahim Yavuz, e, Galatasaray'ı beğendin mi? Ne, ne diyeceksin?
Ya tabii Galatasaray şimdi baktığımızda yani ilk yarının e, özetini şöyle söyleyebiliriz. Yani topa sahip olan Gal- e, takım Galatasaray daha çok Adana Demirspor yarı sahasında ilk yarı oynandı ama en net iki pozisyonu, hatta direğin dışında da e, belki final pasında doğru tercih yapmış olsaydı burada ilk yarı içeri Adana Demirspor'un önünde gitmemesi değil mi? Büyük bir şans Galatasaray adına. E, bence burada Galatasaray'ın en büyük sıkıntılarından biri Aydın. E, ya çok fazla acele ediyorlar. Anlıyorum yani e, özellikle son haftalarda düşen düşen oyunu var.
Bir de Icardi. Bir de Icardi, Icardi.
Tabii tabii yani e, bir kere en, en
Yani bunu biz defalarca konuştuk. Galatasaray'ın sezon başında e, kötü oynadığı ama işte bir sıfır bir sıfır gittiği maçlarda Icardi yoktu. Çok zor gol atıyordu. Icardi geldikten sonra Galatasaray çok rahat fark yaratmaya başladı. Şimdi hatta o haftalar ben hatırlıyorum, yine söyleyeceğim, az önce söyledim. Dedik ki hatta o hafta yirmi hafta falan vardı ya da yirmi iki yirmi üç hafta ya Galatasaray bu Icardi'yi bu kalan haftaların yüzde doksanında sağlıklı tutarsa eğer şampiyonluk konusunda Galatasaray bir sıkıntı yaşamaz, şampiyon olur diyorduk.
kesinlikle. Doğru.
üç maçtır Konya maçında yok. Kasımpaşa maçında yok. Bu maç e, problemli olunca Icardi e, yetersiz çünkü fiziksel olarak yeterlilik problemi yaşıyor. Galatasaray'da hücumda nitelikli olamıyor. Olamadığı için ayağına alan topu bir şekilde kaleye, bak dört tane bomboş, hatta altı tane pardon bomboş şut var. E, ve sen de söyledin, pası oradan sana vereyim. Yani çok da rahat orta alanda Adana Demir çok da rahat oynama fırsatı veriyor. Yani o Belhanda'nın yokluğu Adana, Adana Demir'i çok etkiliyor. Bak Belhanda olsa bu orta sahayı Galatasaray bu kadar net ve rahat geçemezdi.
Tabii.
Ona rağmen yani. Ona rağmen Galatasaray daha bir tane pozisyon net.
Zaten zaten Adana, Adana Demirspor'u biz nasıl e, tanıyoruz Aydın? Yani daha çok e, göze hoş gelen oyunuyla, hani e, sert savunmasından ziyade e, hücum zenginliğiyle bildiğimiz bir takım. Yani Adana Demirspor'a karşı öyle çok sert savunmayla karşılaşmıyorsunuz. Bizim burada da e, yani evet Icardi beklentinin çok altında yine ama bu kadar e, sadece Icardi üzerinden bir oyun planlaması Galatasaray adına da çok doğru değil. Aynı şeyi ilk yarı içinde söylemiştim. Yani bütün oyunu eğer sadece Mertens üzerinden açıklarsanız orada da sıkıntınız var.
O yüzden şimdi Icardi'nin evet kabul ediyorum, fiziksel anlamda iyi durumda değil, arkadaşlarına hücum organizasyonlarında yardım edemiyor ama ya öyle hatalar yapıyorsunuz ki mesela ilk yarının bence Galatasaray adına e, en büyük sıkıntılarından biri hücum organizasyonlarında o Abdülkerim'in yaklaşık otuz beş metreden attığı şut. Yani şut, oradan atılan şut,
Adekugbe, Adekugbe'nin Adekugbe'nin şutu, Oliveira'nın şutu, To- Torreira.
Oliveira'nın aynı şekilde öyle, Rashica'nın şutu. Şunu söyleyebiliriz Aydın. Onlar aslında sizin hücum organizasyonlarındaki çaresizliğinizi anlatıyor. Yani bir planınız yok, bir şey üretemiyorsunuz. En uçtaki oyuncunuz yeterli değil fiziksel anlamda, onu da buluşturamıyorsunuz ve şutla sonuca gitmeye çalışıyorsunuz. Ve bunu yaptıkça e ister istemez tabii biz burada sesi duyamıyoruz ama taraftardan da bir tepki geliyordur o şutlardan sonra. E bu da ister istemez sizi biraz daha strese sokuyor. Şimdi burada kaybedeceğiniz e, puan sizin başınıza ciddi fizik, e, mental anlamda iş açar. Belki yarış anlamında evet Fenerbahçe size yaklaşacak ama sizin burada mental anlamda ciddi sıkıntınız var.
Abi çok tehlikeli. Hayır, bir saniye. Galatasaray bugün puan kaybederse eğer, Fenerbahçe yarın kazanırsa önümüzdeki hafta, yani puan kaybetmesi ne demek oluyor? Ya beraberlik ya yenilgi. Berabere kalsan, Fenerbahçe kazansa puan farkı düştü mü sana bir? E önümüzdeki hafta sen bay geçiyorsun. Yani garanti maçların olduğu hafta değil Galatasaray için. on dokuz takımlı lige göre bay geçecek. Puansız geçecek. Fenerbahçe o hafta maç oynayacak. Kazanırsa Fenerbahçe bu senaryoda Galatasaray'ın önüne geçiyor. Şimdi e, yine Galatasaray oradan gelip de bir şeyler yapabilir. Yani önüne geçer üç puan Fenerbahçe. Bir maçta yenilir. Sen gelirsin o. Ama benim Galatasaray'da bak şu anda bunu dillendirmiyorlar ama bu maçtan sonra eğer olumsuz olursa Okan Hoca yavaş yavaş federasyona falan giydirmeye başlayacak. Ya biz iyi gidiyorduk da tabii depremde bu kadar uzun ara verilmesi falan. Ha, onu derlerse de çıkıp söyleyeceğimiz laflar da var. Ben sen şahitsin. Radyo Gol'de her akşam yaptığım, on sekiz yirmide yaptığım yayında ve buradaki yayınlarda bak defalarca, defalarca ya benim yaptığımı koca Galatasaray Kulübü hocalar hocalar yapamadı. Bir kere Galatasaray iyi durumda değil kardeşim. Kimse kendini kandırmasın. Galatasaray tempolu görünüyor. Çok keyifli bir karşılaşmaydı. Buna senin de söylediğin gibi Adana Demirspor da müsaade etti. Ama bu anlayışla kazanamazsın. Hadi attın. Galatasaray gol yemez diyor musun? Galatasaray'ın savunması sana güven veriyor mu?
Yani ya bunu nasıl diyeceksin Aydın? Şu an ilk yarının özetinde e, en net pozisyonlar Adana Demirspor'un. Yani direkten dönen pozisyonlar, işte o biraz önce söylediğimiz final paslarında doğru tercih yapılsa ki şunu söyleyelim, yani ilk yarı oyunun sıfır sıfır içeriye girilmesi Galatasaray adına bence büyük şans. Yani böyle bir oyundan bahsediyoruz. Şimdi e, biraz önce senin de bahsettiğin, yani benim de e, değinme, değineceğim yer o taraftı. Şimdi siz on dört maç sonra ilk mağlubiyette korkunç bir e, gergin bir ortam oluşturdunuz.
Ve kötü oynadığınız bir oyundan sonra.
Evet.
Yani bunu mesela Galatasaray'ın ben daha e, en azından teknik direktörünün bu konuda biraz daha sağduyulu olup en azından camiayı, oyuncuları sakinleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya da güçlü e, lider profilindeki teknik direktörlerin yaptığını, daha önce yaptığı bu şekilde davranış oluyor. Şimdi siz bundan bir kere çok uzaksınız. Çok e, her mağlubiyette ya da her beraberlikte ya da rakibin sizi her zorladığı maçta sürekli bir şeylerden şikayet ediyorsunuz. O yüzden puandan bağımsız konuşuyorum. Yani Fenerbahçe'nin yaklaşmasından bağımsız konuşuyorum. Galatasaray'ın bir de içeride böyle bir sorunu var. Yani belli ki camia da bu anlamda Okan Hoca'nın e, o deneyimine çok fazla güvenmiyor ki. Yani sürekli bir e, telaş içerisindeler.
Ama ben de şöyle düşünüyorum İbrahim Yavuz, bak bu da var. <clears throat> Bence abi şöyle bir problem var. Bak Galatasaray depremden önce çok iyi durumdaydı. Depremden sonra bir ay sonra Galatasaray maç yaptı. Az önce e, maçın başında söyledim. Tekrar söylüyorum. Şaka değil ya. Galatasaray bugün bir Nisan. Deprem altı Şubat'ta oldu. Yani Galatasaray yaklaşık iki ay, iki ay sonra, iki ayın sonunda Galatasaray üçüncü resmi maçını oynuyor bugün.
Bu kadar sürede tabii.
Bak üçüncü resmi maçını oynuyor.
Tabii.
Yani bu kadar uzak e, oyundan kalmış bir Galatasaray, e, Icardi'nin e, durumu ortada. Bir de bak ben bunu şurada fark ettim. Yine söylüyorum. Oyuna ve oyuncularla ilgili bir şey var. Yani hoca da bunu görüyor. Ben maç öncesi, pardon Konya maçından sonra Galatasaray tweet atıyor. Okan Hoca'nın fotoğrafını koyup sakin biz lideriz falan diye. Ya sen on dörtte on dört yapmışsın. Elbet kaybedeceksin ya.
Tabii tabii.
Yani kaybedecek mi olacak?
Yani o
Ama sorun şu. Sorun Galatasaray oyun gücünü, hücumdaki gücünü daha doğrusu kullanamıyor. Böyle bir problem olduğunu e, düşünüyorum. İlk yarıda da Galatasaray'ın yaşadığı sorun bu. Şimdi bir başka soru şu.
ya onun da farkındalar Aydın. Yani o senin söylediğin de farkındalar sonuçta.
İkinci yarı Galatasaray devam ettirebilir mi? Bu tempoyu devam ettirebilir mi?
Şöyle şimdi bu bir bu biraz tabii şununla alakalı bir durum Aydın. Yani e, şimdi Adana Demirspor'un özellikle oyunun yani ilk yarının hemen hemen tamamını kendi sahasında kabul eden bir oyunu var. Yani e, evet net pozisyonlar buldu ama genel anlamda oyunu kendi sahasında kabul eden bir Adana Demirspor var. Eğer Galatasaray hücum organizasyonlarında biraz daha sakin olmayı tercih ederse, ki kolay değil kabul ediyorum. Yani şimdi ister istemez taraftarın da coşkusuyla bir an önce e, skoru bulma e, telaşıyla hata yapıyorlar. İşte bu da e, onlar adına sıkıntı. Şimdi Adana Demirspor'da şöyle durum da olacak Aydın ikinci yarı. Eğer bu gol süresi uzarsa Galatasaray adına ister istemez oyunu biraz daha ön tarafa götürmek zorunda kalacaklar ki Adana Demirspor'da hem sonradan oyuna girip hem saha içinde şu an oynayan hızlı oyuncular var.
Ya bunların da ilk yarı özellikle Onyekuru'nun e, direkten dönen e, topu, daha sonra kenardan getirdiği pozisyon var.
Evet.
Yani bunlar Galatasaray'a sıkıntı yaratır. O yüzden yani Galatasaray'ın e, telaş yapmadan, yani bu planlamayı bu oyunun doksan dakika üzerinden e, olduğu olduğunu e, belirtip, yani çünkü şimdi bir an önce golü bulayım stresiyle ön tarafa çıkarsan arkada bu boşlukları ya bulurlar. Mesela Yusuf Sarı diye bir oyuncu var. Orada sizi çok ciddi sıkıntıya sokar. Akintola şu an sahada. Onyekuru öyle. Yani onları buluşturabilecek Emre Akbaba diye bir oyuncu var. Yani o yüzden sakin olmaları gerekiyor.
E, yani ikisinin yedek kulübesi
Sakin olmaları gerekiyor.
doğru. E, Adana Demir'in de yedek kulübesi iyi. E, ama şunu da söyleyeyim yani tekrar. Ben e, bir her şeyden öte e, mesela televizyon karşısında izliyorum. Futbol sever olarak ben çok keyif aldım ilk yarıda. Abi. Çok keyifli karşılaşmaydı. Yani ilk kırk beş dakika nasıl geçti anlamadım. Heyecan var, biraz gerginlik var. Hakemle ilgili yalnız hakem Ali Şansalan'ın ben kontrolü kaybettiğini düşünüyorum. Svensson'un sarısı sarı değil. Torreira'nın sarı kartını es geçti. Maçın başında e, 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 Ndiaye'nin Mertens'e sarısını es geçti. Sonraki iki üst üste gösterdiği sarı kartlar doğru. Svensson'a gösterdiği sarı kartta Kerem Aktürkoğlu'nda Svensson'un net bir müdahale olması olmamasına rağmen Okan Buruk kenara geldi ve sarı kartı gösterdi. Böyle bir geldi ki hakemin üzerine. Hakem dengeyi sağlayabilmeli. Ama şöyle bir şey var. Şimdi çok sarı kartlı oyuncu var. Ama Galatasaray'da da oyuncuların bir gerginliği var abi. Bak Oliveira durduk yere sarı kart gördü. Mertens bir topu kaybetti. İçeride adamın üstüne atlıyor. Bir başka problem de şu. Şimdi sana ne anlatıyor bu? Yani Galatasaray'ın hemen şöyle bir yedek kulübesine bakalım. Ben ikinci yarıya başlarken bir kere bu Icardi'den vazgeçerim abi. Gomis'le başlar mısın?
Ya şöyle, e, yani fiziksel durumunun iyi olmadığını biliyoruz. Çok kötü ama ister istemez şu olacak. Beklenti şu olacak.
Gomis de yapar onu. Gomis de yapar abi. Onu Gomis de yapar.
Ya ama şimdi ya kolay vazgeçemez diye düşünüyorum Aydın. Yani ne olursa olsun Icardi ile bir şey.
Tamam.
Bir de işin o diğer kısmı var ya, oyuncuyu kaybetmeme adına. Hani Icardi'yi dışarı alırsan bir de onu kontrol etme durumu var. O da başına iş açabilir e, düşüncesi de kolay değildir. Yani e, zaten bu kararları verdiğinizde, e, hayata geçirdiğinizde üst düzey teknik direktör oluyorsunuz. İşte Fatih Terim gibi. Değil mi? Bunlar mesela kariyerlerine baktığınızda bu tarz bu tarz bu tarz kararları verip uygulayabilen teknik direktörler.
Abi yapacaksın sen ama, ama sen Galatasaray hocasısın. Bak
Yani Okan Hoca bunu yapar mı?
Galatasaray'da hoca nereye müdahale ediyor? Ya yapar mı? Biz fikrimizi söyleyelim.
Bak bana soracak olursan, bak bana ben olsam Aydın, ben olsam hiç düşünmem.
Yapar yapar. Müdahalesi olmalı.
Bak Icardi durumunu. Ama onun e, ben hiç düşünmem.
Ya öyle bir gidelim.
Ben ben şuna inanıyorum Aydın.
Biz öyle gidelim ya. Yapar yapamaz.
Fiziksel durumu yetersiz oyuncunun sahada durması ve ondan sürekli bir şey beklemek ister istemez bütün takıma zarar veriyor ki Galatasaray'da bu ilk yarı çok belli oldu. Çünkü sürekli Icardi'yi arıyorlar.
Peki bir başka.
Bir, yani dolayısıyla bir Icardi konusunda bir şey var. Yani bir yetersizlik var.
İşte yani mesela Zaniolo diye bir oyuncunuz var kenarda mesela.
Oyuncu.
Yani çok da önemli bir oyuncunuz var.
Oraya geleceğim. Şimdi Zaniolo ile ilgili şöyle bir problem var. Ee, ben uzaktan ve yakından herkes izliyor. Şimdi deniyor ki yani hatta Erden Timur bu hafta biliyorsun hafta içerisinde çıktı. E, T V yüze milli maçın olduğu gün sonrasında maçın gündemi falan ben sonra detaylara baktım. Yani Erden Timur neredeyse şey için çıkmış. Fenerbahçe Zaniolo'yu alamadı biz aldık demek için neredeyse çıkmış. Yani Zaniolo aşağı Zaniolo yukarı. Galatasaray on beş aldı sezon sonunda otuza kesin şuraya gidiyor diye geldiğinden beri haberleri görüyoruz. Peki bir sorun var İbrahim Yavuz. Burada sence bir tuhaflık yok mu?
Tabii.
Galatasaray'da Mertens en son maçını Trabzonspor'a karşı oynadı. Sonrasında sakatlandı, deprem, meprem falan filan derken adam bu maçta hazır mı değil mi? Sakatlıktan yeni çıktı, oynayacak mı oynamayacak mı belli değildi. Okan Hoca bunu başlattı. E Zaniolo iki aydır Galatasaray'da ve bugün ve bugün kadroda on birde değil.
Ya belki çok enteresan. E bu oyuncu yani Roma'da on yedi maç oynayıp gelmiş size Aydın.
Yani hazır.
Belki de belki de senin takımı da fiziksel anlamda en hazır oyunculardan biri yani.
Şey gibi, Oosterwolde gibi. E, Oosterwolde gibi gelirken müthiş oyuncu. Fizik olarak çok hazır. Geldi hemen oynayacak. Bir baktık ki yani kusura bakmasın kimse ama
Ya onunki o hadi o, o yetenek anlamda yetersiz diyor teknik direktör ama bu tarafta Zaniolo'nun yani fiziksel anlamda bu kadar hazır bir oyuncunun hala bekletilmesi çok enteresan yani.
tamam. O da bir tuhaf. En dinamik oyuncu Galatasaray'da bugün gördüğüm kadarıyla Kerem Aktürkoğlu, Mertens e, o agresifliğiyle Galatasaray'da iş yaptı.
Evet.
Ama Galatasaray bu, bu fizik gücünü devam ettirebilir mi? Aynı soru Adana Demirspor için de ne diyorsun?
Bir de şu şey de sıkıntı Aydın mesela. Şimdi Adana Demirspor daha çok oyunu kendi sahasında kabul ediyor ya, ön tarafta da hatta bunu otuz beşinci dakikada falan söylemiştim. Ya takım boyu o kadar açıldı ki iki takım adına. Yani bir tarafta atak sonlanırken daha birçok oyuncu daha yarı sahayı geçmemişti. Şimdi bu da bir takım adına sıkıntıdır Aydın. Yani bu kadar takımın boyun uzaması oyuncuları daha da çok yorar. Aynı şey Adana Demirspor için de geçerli. Orada biraz daha yaşı ilerlemiş orta sahada oyuncular olduğu için işte Stambouli bu konuda hani merkezde bu takımın en yaşlı oyuncularından biri. Yaşı bu kadar yüksek oyuncuyla orayı da çok rahat e, savunamazsınız ama onlar becerileriyle bir şekilde o açıklarını kapatıyorlar. Ama Galatasaray'ın acil
Şimdi bu arada kartlar konusunda ha, söyle, söyle lütfen.
Galatasaray'ın acil ki yani bu, bu oyun şunu gösteriyor. Yani kenardan bir e, şeye ihtiyaçları var, bir desteğe ihtiyaçları var. Mesela Zaniolo gibi e, becerisi yüksek işte hele hele şimdi oyunu daha da Adana Demirspor sahasında oynayacağınızı düşündüğümüzde hem bireysel becerisiyle hem enerjisiyle en azından orada hücum organizasyonlarına ciddi katkı sağlar ki çünkü Icardi fiziksel anlamda Konya maçından bıraktığımızdan daha da kötü değil mi? Yani bir Kasımpaşa Konya derken bugün bu akşam daha da kötü durumda.
Bir de şöyle Galatasaray çok da rahat geliyor yani.
Hani böyle zar zor topla buluşturma durumu da yok. Galatasaray topu getiriyor ama Icardi e, topla buluşamıyor. Şimdi mesela Fırat Bey demiş ki Zaniolo girer tabelayı yapar demiş.
Tabii tabii yani
Mümkün mü? Mümkün.
e tabii.
Soru şu. Niye oynamıyor ama yani? Yani iki aydır sakat olan, iki aydır bu takımla neredeyse üç beş maç, şey üç beş idman yapmak durumunda kalmış Mertens on bir başlıyor.
Mertens değil mi? Yani buna bu, bunun üzerine oyunun planlanması e, tabii çok enteresan.
Bu olayı başlıyor.
Yani bende de mesela o ilk kadroları gördüğümde ya hani koskoca Galatasaray bu kadar geniş kadrosu olan bir takım bir oyuncu üzerinden ve takımın en yaşlısı neredeyse bir oyuncu üzerinden bütün oyunu açıklıyorsa, onun olmadığı organizasyonlarda bu kadar geriye düşüyorsa oyun güçlü bir oyun değildir. Yani bir oyuncuyla oyunu açıklarsanız sıkıntı. Ve kenarda
Bu arada heh, söyle lütfen.
ve kenarda Zaniolo gibi bir oyuncunuz var.
Takımla açıklıyor. Icardi görünüyor.
Değişikliğe gitmiyor. Icardi sahada. Icardi'nin zaten yüz ifadesi de çok sağlıklı değil, değil mi?
Icardi
Yani
yani, yani biraz niyet okumak gibi olur ama sonuçta o so- şeye bakıyoruz, sonuca bakıyoruz.
tamam yani sonuçta yani
Adana Demir'de de Adana Demir'de de bir değişiklik yok. E, maç başlamak üzere son bir sorun var. Emre Akbaba'nın e, kimin ayağına? Mertens'e mi darbesiydi?
bence kırmızı kart değil o.
Mertens.
Evet bastı.
Mertens'e mi? Değil mi? Bu arada Bahattin Ünal
Bence değil. Bahattin Hocam da Bahattin Hocam da geldi. Ee,
Sarı, sarı iyidir.
sarı doğru diyor hocam da.
Şöyle en büyük fark maçtan sonra söyleyeceğim.
Sarı doğru ki maçtan sonra detaylı aktaracak. İkinci yarı bu arada başladı.
Ahmet Oğuz'un Dubois'ya yaptığı hareket var ya, ona kırmızı dedik.
Evet.
Orada çünkü güç olarak direkt basıyordu.
Evet.
Burada havada risk alıyor.
Burada doğru.
Emre'nin yaptığı çok yanlış ama sarı.
Doğru. Doğru.
Evet. Yani kırmızı
Doğru karar.
Tabii araya
Peki.
asla müdahale etmez.
gidelim o zaman.
Ama kırmızı verseydi bari yine müdahale etmezdi.
Hmm, gitmişti.
Anladım.
Evet, kırmızı verseydi hakem kararı yani.
Peki.
Anladım, anladım hocam. Tamam.
Ma- maçtan sonra da Bahattin Hoca daha detaylı değerlendirecek pozisyonlar, olağanüstü bir şey olursa tekrar konuşuruz. Bir kısa bir ara, aranın ardından tekrar birlikteyiz efendim. Facebook ve Twitter'dan Galatasaray Adana Demirspor maçını anlatmaya devam edeceğiz. İkinci yarı başladı.